Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan hepinize selam olsun. YouTube'a biraz ara vermiştik keçileri sattıktan sonra. Yine tekrardan fazla da uzatmak istemedim. Arada yine böyle videolar atmak istedim. En azından sizlerden fazla uzak olmayalım. Hem bu aralar görüyorum videolar biraz daha fazla ve hızlı şekilde izlenmeye başladı. Bizler de çok fazla uzak durmayalım dedik. Ortam bu hale geldi arkadaşlar. Burada keçiler vardı. Takip edenler, izleyenler burayı bilirler. Tabi buradaki bütün şeyleri söktük, parçaladık. Dışarıya attık arkadaşlar. Şimdi burayla alakalı plan ve projemiz var. İnşallah gerçekleştirmek de nasip olur. Kararlıyız yani, inşallah yapacağız. Dün zaten başladık buraya. Burada gübre vardı. Taban zaten tamamen gübreyle kaplıydı. Kazmayla, kürekle buradaki gübreyi arkadaşlar birazını dışarıya taşıdık. Birazı yine tekrardan görüyorsunuz önümüzde zaten. Bunu da bugün inşallah nasip olursa dışarıya atacağız. Ortamda zaten çok kötü bir koku var. Tabii biz biraz daha alışığız hayat şartlarından dolayı. Yani bu kokuya katlanabiliyoruz. Belki dışarıdan başkası gelse buraya adım bile atmaz. Çünkü inanılmaz bir koku var. Tabi burası kalkacak, tabana beton atılacak. Burası zaten iki oda. Yani yaklaşık 3,5'a 3,5. Bu oda 3,5'a 3,5, yani 10 metrekare civarında bir odamız var. Burası da sanırım onun kadar vardır. Burada 3,5'a 3,5 civarında. Yani iki tane odamız var, bölmemiz var. Şu araya zaten telden çit gibi bir şey yapacağız. Burayı ayıracağız yani. İlk etapta burayı kullanacağım ben zaten. İnşallah nasip olursa, civcivlerimiz çıkarsa. Biraz yumurta verdik makineye koysun diye bir abimize. Ondan inşallah güzel haberler alırız. Buraya dediğim gibi tabana şöyle taban beton atılacak. Şu kenarda çıkıntılar var. Bunları kaldıramıyoruz çünkü burası eski bir yapı. Çok eski hatta. Bunları temel gibi yapmışlar zamanında. Bu görmüş olduğunuz çıkıntı taş bunlar. Tamamen taş.
Bunları kaldırdığımız zaman zaten burası ayakta kalmayacaktır. O yüzden dolayı bunlara dokunmayacağız. Sadece bir sıva yapacağız. Güzelce etrafını. Taşların ara yerlerini dolduracağız. Üstünü sıvayacağız. Tabana güzel bir beton atacağız. Şöyle tavan var tahtadan. Buna dokunmayacağım arkadaşlar şimdilik. Burada şöyle ufak tefek delikler görüyorum. Oraları kapatacağız. Ondan sonra şu duvarda sıvanması gereken yerler var. Kapının etrafı. Oraya güzel bir sıva. Daha sonra ne yapabiliriz? Camlara işte tel yapabiliriz. Soğuk olmasın diye naylon çekeceğiz ilk etapta. Mecburen. Zaten buranın önü de açılacak. Samanlık vardı ön tarafında çadırdan. O çadır da kalkacak. Burası daha da aydınlık olacak. Yani şimdilik bunları düşünüyoruz. Daha sonra işte duvarlar beyaz kireç yapacağım ben. Renkli de yapabilirim ama renkli yapmayı düşünmüyorum. Bu ortam biraz konumundan dolayı pek fazla ışık, güneş alamayabilir. O yüzden dolayı aydınlık olsun. İçeriği beyaz kireç. Kireç zaten beyaz arkadaşlar. İçerisine hiçbir şey katmadan hem de dezenfekte olsun. Güzel bir yani ortamın kokusu en azından dağılır arkadaşlar. Zaten civcivler hemen gelir gelmez buraya atılmaz. Yaklaşık 1-1,5 ay olması lazım. Ondan sonra buraya getirip koyabilelim hayvanları. En azından üşümesinler. O nedenden dolayı şu an hemen buraya hayvan koymayacağız. Öncelikle bir güzel bir tamirat, tadilat, dezenfekte, işte kireciydi, boyasıydı derken zaten biraz zaman geçer. Hayvanlar da o zamana kadar zaten toplanmış olur. Ondan sonra buraya geliriz arkadaşlar. Talaşını sereriz, hayvanlar buraya koyarız arkadaşlar. O zamanlarda işte hayvanlar hakkında videolar paylaşmaya başlayacağım zaten. Şimdilik beklemedeyim. Bekleme için zaten birçok sebebim var. Şimdi anaç hayvanları paylaşmaya kıyamıyorum açıkçası. Görüyorsunuz yani en azından nazar değmese bile hani bir şey olduğu zaman direkt biz onu nazara bağlıyoruz. Ben de böyle yapıp da insanları hani yargılamak veya insanlara suç atmak istemiyorum.
O yüzden dolayı anaçları hiçbir zaman paylaşmadım. Zaten görmek isteyen Facebook hesabım var. Yasin Naim Onur. Orada tavukların işte birkaç fotoğrafı var. Horozun birkaç fotoğrafı var. Zaten tek bir tane damızlık horoz kullanıyorum. Onlar da zaten biliyorsunuz. Bilenler bilir. Emrah Bilgi, yani Türkiye Brahma Kulübü Başkanı Emrah abiden aldık zamanında. Büyüttük. Yumurtaları şimdi dediğim gibi makineye verdim ben. Yaklaşık 10 gün oldu herhalde. 8-9 gün olması lazım. Biraz daha zamanımız var. Onlar çıkacak. Onlardan sonra inşallah şöyle netleştirelim. Burası böyle arkadaşlar. Burada biraz fazla işimiz var. Burayı düzenledikten sonra inşallah iyi bir video gelecek sizlere. Zaten burayı kışın kullanabilirim. Kışın illa hani civcivler burada duracak diye bir şey yok. Onlar büyüdüğü zaman da zaten bir grup burada duracak bir kısım. Artık buraya iki grup da atabilirim. Belli olmaz 3 grup da atabilirim. Zaten dışarıda benim kümesim var. Hemen yolun kenarında. Orada da yaklaşık 3-4 bölmeli kümesim var. Orası da zaten kullanılıyor şu an. Orada da birkaç grup bırakacağız. Veya da buraya grupları alıp orada sadece elimde kalan fazla işte horoz olur veya kullanmayacağım tavuklar olur. Onları artık orada bakacağız. Videoyu da fazla uzatmayalım arkadaşlar. Yüklemesi çünkü biraz zaman alıyor. Hızlı bir şekilde yüklensin. Sizler de izlersiniz. Beni takip eden herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma yeni gelen kişilere de buradan hoş geldiniz diyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.